İzzet Baysal Vakfı Başkanı Ahmet Baysal, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'ndeki yabancı uyruklu öğrenci sayısındaki artışa dair yazılı basın açıklaması yaptı. Baysal, Türkiye'nin seçkin üniversitelerinde yabancı öğrenci sayısının toplam sayıya %5 oranında olduğunu, Bolu'da ise bu oranın %15 olduğunu ifade etti. Baysal, yabancı öğrenci alırken yapılan değerlendirmeye dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı. Üniversitemize yabancı öğrenci kabul edilirken lise diplomasıyla öğrenci alınmamalıdır mesela. Üniversitemizin yabancı uyruklu öğrenci alımında kullanılan kriterlerde yer alan lise not ortalaması sıralanan sınav sonuçlarının yerleştirme işlemlerinden sonra boş kalan kontenjanların değerlendirilmesinde kullanılır. Kriterinin değerlendirmeye alınması maddesinden ivedilikle vazgeçilmelidir. Akademik başarıyı aşağıya çekeceğini öngördüğümüz yabancı öğrenci sayısı ve lise diploması ile öğrenci kabulü konuları hakkında Bolu'daki yönetim kurulu üyelerimiz üniversitemiz rektörü ile görüşme yaptılar. Vakfımızın rahatsızlığını dile getirdiler. Baysal, üniversite hastanesindeki yoğunluk konusunda da uyarıda bulunarak sorunun çözüme kavuşturulmasını istedi.